Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Hadi görüşürüz Doruk.
Anne.
Çevirmeye devam et, tamam mı? Hızı çok arttırmıyorsun. Böyle iyi.
Evet. Defne hadi. Evet, şimdi in Defne.
Anne bak sana gideceğim.
Evet. Evet.
Anne bak.
Evet. Şimdi tekrar ters ters çık.
Anne bak.
Merdivenden ters çıkıyoruz şimdi. Evet.
Anne bak.
Aferin Defne'ye. Öyle değil, öyle değil.
Anne baksana.
Normal çık. Aferin Dora. Evet.
Anne şu anne.
Evet.
Anne şu ayağı acıyor. Çıkar.
Süper.
Çıkarsana, ayağı çok acıyor.
Evet. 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 Şimdi Defne ağırlık aktarmalarını yapıyordun ya, ayağının birisini basıp birisini çekiyordun. Onu da yapsana be.
Anne bak.
Dön, dön be. Çık, çıkıyormuş gibi yapıyordun, çıkmıyordun değil mi?
Neye bak?
İn, in, in. Bir. Ha, ağırlık aktar. İki. Evet, in.
Neye bak?
Çık. Aferin.
Evde ne yapıyorsun?
Çık. Aferin. Çık.
Evde ne yapıyorsun evde?
Çık. Evet. Şimdi diğer ayak.
Evde ne yapıyorsun evde?
Evet. Evet. Ama çıkıyormuş gibi yapıyorduk. Çıkıyormuş gibi yapıyorduk. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz Defne. Defne çıkıyoruz. İniyoruz. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. İniyoruz. Ay, yalnız bir basamak yap Defne, iki basamak yapma. Çıkıyoruz. İniyoruz. Aferin. Çıkıyoruz. İniyoruz Defne. Evet. İn. Evet. İn. İn. Evet. Tamam. Şimdi tekrar ağırlık aktar Defne. Yan yan çıkıyordun. Nasıl çıkıyordun yan yan? Evet. Evet. Bir. Evet. İki. Yan çıkıyoruz Defne. Üç. Evet. Yan çıkıyoruz Defne. Evet. Yan çıktık. Evet. Ne yaptık orada? Geri döndük. Evet.
Anne bak.
Geri dön. Tek tek in. Aferin. Hop. Aferin.
Anne bak senin.
Defne, bay bay yapmak ister misin?
Ee,
Hadi yapalım.
bak.